Mersin Milletvekili Sayın Ahmet Tevfik Uzun. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin on üç yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Tasarısı görüşmeleri üzerine Türkiye İstatistik Kurumu bütçesi hakkında Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ekonomik ve sosyal gelişmeyi yönlendiren belirleyici faktörlerden birisi de istatistiktir. İstatistik, karar alma ve kararların muhtemel sonuçlarını değerlendirme açısından çok önemli bir işleve sahiptir. Ülkemizin istatistik altyapısını geliştirmekte olan, kurumlar arası koordinasyonu sağlayan, uluslararası standartlarda kullanıcı odaklı, sürdürülebilir bir istatistik sistemi kurma vizyonuyla hareket eden Türkiye İstatistik Kurumu, karar alma süreçlerinde etkin rol alan bilimsel ve teknik özelliğe sahip bir kurumdur. Resmi istatistiklerin üretimine ve organizasyonuna ilişkin temel ilkeleri ve standartları belirlemek, ülkenin ihtiyaç duyduğu alanlarda gerekli veri ve bilgileri derleyerek kaliteli, güncel, güvenilir, tutarlı, tarafsız, uluslararası standartlara uygun istatistikleri üretmek, kullanıma sunmak ve resmi istatistik üretim sürecinde yer alan kurumlar arasında eşgüdümü sağlamak TÜİK'in temel fonksiyonlarındandır. Türkiye İstatistik Kurumu, İstatistik Konseyi ve Türkiye İstatistik Kurumu Başkanlığı olarak yapılandırılmıştır. İstatistik Konseyi, resmi istatistik programının hazırlanmasına, uygulanmasına, resmi istatistiklerin gelişimine ve işlevlerine ilişkin tavsiyelerde bulunmak, resmi istatistik ihtiyaçlarını tespit etmek, değerlendirmek ve ileriye yönelik görüş ve önerileri kapsayan çalışmalar yapmak üzere oluşturulmuştur. TÜİK Başkanlığı ise kanunun uygulanmasını sağlamak ve kanunla verilen görevleri yerine getirmek üzere merkez ve taşra teşkilatı olarak kurulmuştur. TÜİK tarafından yürütülen faaliyetler, yöntem araştırma ve geliştirme, istatistik üretimi, yayın dağıtım ve halkla ilişkiler, yönetsel ve mali hizmetler, eğitim, danışmanlık ve koordinasyon, bilişim ve uluslararası faaliyetler şeklinde sayılabilir.
iki bin beş yılında çıkarılan beş bin dört yüz yirmi dokuz sayılı Türkiye İstatistik Kanunu ile TÜİK'in koordinasyon rolü güçlendirilmiştir. İstatistik Kanunu katılımcı, paylaşımcı ve işbirliğine dayalı istatistik üretim sürecini öngörmekte ve planlı istatistik üretim sürecinin uygulanmasını gerekli kılmaktadır. Bu çerçevede beş yıllık süreler için hazırlanan resmi istatistik programı tüm sistemin temel koordinasyon aracı olarak işlev görmektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, TÜİK'in on yedi Ocak iki bin on iki tarihinde kamuoyuna sunulan ve iki bin on iki iki bin on altı dönemini kapsayan stratejik planındaki amaçları, uluslararası standartlarda istatistiklerin üretilmesi, kurumsal kapasitenin geliştirilmesi ve verimliliğin arttırılması, kurumun işbirliği kapasitesi ve koordinasyon rolünün güçlendirilerek kurumsal etkinliğin arttırılması şeklindedir. TÜİK'in stratejik planındaki amaçlarına ilişkin hedefleri ve resmi istatistik programı kapsamındaki çalışmaları ile diğer çalışmalarının yürütülebilmesi için iki bin on iki yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu ile toplam yüz seksen dört milyon üç yüz doksan altı bin lira ödenek tahsis edilmiştir. iki bin on iki yılı harcama toplamının yüzde altmış dokuzu personel giderlerinden, yüzde onu sosyal güvenlik giderlerinden, yüzde on altısı mal ve hizmet alım giderleri ile cari giderlerden, yüzde beş ise sermaye giderleri ve sermaye transferlerinden oluşmuştur. Mevcut ödeneklerin kullanımına yıl sonuna kadar devam edilecektir. TÜİK'in Plan Bütçe Komisyonu'nda kabul edilen ve iki yüz otuz dokuz milyon yedi yüz kırk beş bin T L olan iki bin on üç yılı toplam ödeneğinin yüzde elli bir personel giderleri, yüzde sekizi sosyal güvenlik prim giderleri, yüzde on dördü mal ve hizmet alım giderleri ile ticari trans-, cari transferler, yüzde yirmi yedisi ise sermaye giderlerinden oluşmaktadır. TÜİK'in bütçesi iki bin on iki mali yılına kıyasla meydana gelen artış, hizmet birimlerinin ihtiyaçları, maaşlardaki artış ve yatırım programında yer alan ödeneklerin artmasından kaynaklanmaktadır. iki bin on iki yılı yatırım programında TÜİK iki sektörde on bir adet yatırım projesi yer almıştır. TÜİK'in ve diğer kurumların iki bin on üç yılı bütçesinin hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.